Merhaba arkadaşlar, Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bugün yanımda Minecraft TV var, pardon Umut var.
Gaz yap. <laughs> Aynı anda açalım mı?
Tamam.
3, 2, 1. Var yukarıdaymış.
Aldım dayı. Oni
Ama 4 dedim. Oh.
Nasıl taradığımı bir görsen bir vuruş olduğuna inanmazsın. Abi prosunu kestik, low bizi aldı, anlıyorum. Anlıyorum, anlıyorum, anlıyorum. Şuradan bir one tap gelir mi? Ya dayı.
Mageri çekmiş ya.
Bu da MP9 almış üstüme rajlıyor bunu.
O adam iyi yapmış da. Adam Mageri çekmiş, dikkat et. Bir shotgun daha yaşamak istemiyorum. Lan dur gaz ilenme.
Gazla, gazla.
Gazla, gazla, gazla.
Aynen.
Oo, üstteymiş lan. 8 canlı onu aldın ya, helal olsun sana.
Reload atarken çıktı bana. O yüzden aldım.
Deagle'ım var, Deagle'ım var, Deagle'ım var. Aslas.
No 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 no. Nerede lan? Ahlama.
Ya.
Ah be. 77 vurdum. Öldü. Neyse. 7 hit 77 vay. Ve şeyin başta doğan uzay gemisi.
Sıfır vuruş. Anlıyorum. Şanslı insan ya.
Ben de cross üstündeydi, bilmiyorum.
Evet, bende de üstündeydi zaten de.
Yok, kafasının üstündeydi adam. Üst kısmında, kafasında değil. 24 tuhaf çözülmüş.
Biri yine öyle amına korum senin ya.
Aga adam. Adam zenci aga bürünmüş arkaya, yapacak bir şey yok.
Hep aynı yere pusuyorlar la.
Ha.
Oo Cyrix.
Ay. Göremiyorum skin'i. Al şunu. O kadar pahalı ki göremiyorum.
Niye la?
Fakirim amına koyayım.
Atla.
Elim dolu.
Astas. Her şeyin başladığı uzay gemisi. Çok vurdum.
Hiç vurmadın değil mi?
Yok <laughs> 28 vurdum.
<laughs>
Kanka bak bu taktik cesaretlendirir.
Hı hı.
Evet. İyi izle şimdi bak nasıl intikam alıyorum.
Oy. Ateşe ateşle karşı.
Gazla, gazla, gazla.
Gazla, gazla, gazla.
Ah be. İste yine.
Güzel. Hani beni daha adam görmeden sıkmaya başladığı için hiç konsantre olamadım. Ekranım şey olmakla meşguldü.
Son alt, son alt.
Yeah, I know. Bak şimdi nasıl kafa karıştırıyorum. Bir alttan gidiyorum. Sen pikleme. Bak şimdi rastgele vuracaklar buraya.
Bombaya oturdum. Güzel. Flash'a oturdum. Güzel. Lan nerede?
Üstünde üstünde kafanda kafanda. Vurdum adamı çünkü ya. 31 can hastas. Komedi. Son of Cemal.
Nasıl?
Cem Yılmaz. Nasıl ya Kartal? Kartal nasıl ya arkadaşlar, nasıl ya?
Nasıl ya?
Umut Kartal.
Umut hayatsız mı yoksa? Kesin alttan gelecekler. Alttan gelmezlerse götümüz. <coughs>
Her şeyin başladığı uzay gemisi. Ananın amıymış.
Evet, dejavu yaşadık. Güzel.
Ya abi tarayarak her mermiyi tutturdu adam. Hatta headshot attı. Yani ben aynısını yapınca mermiler Allah'a gidiyor. Bir vuruş amına koyayım. İntikam zamanı.
Kanka bir canı var. <laughs> Bir canı vardı adamın.
<laughs> Ya arkalamıştı.
Bir canla yaşadı.
Os. Lan lan Hakan ha zengin AK'si.
Karı var üstünde.
Geri attım lan, geri attım. Lan, lan, lan.
Neyse aga ben sana olmayayım.
Ne?
Ya abi gerçekten mi?
Lan nerede?
Soluna geç diyorum.
Oh. Hostir harbi körüm. Aga zencileri göremiyorum. Bende bir göz şey var. Göz sıkıntısı var. Bu adam CT'deyken de göremedim.
Aa, kanka senin baktığın yerden adam bana vurdu. Ona sıkarken arkamdan adam çıkıp vurdu beni. Yani
Aga adam IRL'de de şey herhalde amına koyayım zenci. <laughs> Adam iki takımında şey zenci skin'i var. Biri oradan geliyor, camdan geliyor.
bedava molotof.
Hayvan.
Bak bu ben. Ağzımda geğirmeden önceki şey. Her şeyin başladığı uzay gemisi.
T'den duydum nasıl?
Diğeri de orada bence.
Az siktir kaç 89 vurdum. Bak.
Oo! Oo!
89 vurdum. Oo. Oo Hakan sinirli.
Zırh çekmedim.
Tequiro Rage. Ha? Ha burada burada burada.
Amına koyduklarım size.
He.
<clears throat>
Aa, adama vurmuş.
Easy peasy lemon squeezy.
Hı. Bu ne oğlum ya, sert mandalina mı olur? Iy.
Boom, you got bamboozled. İnşallah bir gün Nova'ya çıkacağız. Umarım.